Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, İblis tahtını suyun üzerine kurar. Sonra askerlerini yeryüzüne gönderir. Akşam olduğu zaman onlardan rapor alır. Bugün kimleri kandırdınız, neler yaptınız diye. Onlardan bir tanesi şunu söyler. Ben gittim bir karıyla kocanın bir ailedeki eşlerin arasını bozdum. Onlarda kavga ve huzursuzluk çıkardım dediği zaman bugün en büyük işi sen yapmışsın diye onu över. Yani değerli kardeşlerim, İblis ve onun askerleri, şeytanlar bir ailenin çürümesinden, yıkılmasından çok memnun olurlar. Çünkü bilirler ki o aile yıkılınca toplum yıkılacak. Ama değerli kardeşlerim, özellikle yaşadığımız şu modern çağda şeytanın çok küçük entrikalarıyla yuvalar yıkılabiliyor. Şimdi bu sohbette sizinle inşallah günümüzde eşlere şeytanın fısıldadığı vesveselerden, yıkmak için kullandığı taktiklerden birkaçını sizinle paylaşmak istiyorum değerli kardeşlerim. Birincisi şu: sen daha iyisine layıksın. Bu söz nefsi pohpohlar, sabır duygusunu bitirir. Halbuki müminin ölçüsü ben nefsime göre değil Rabbime göre yaşarım olmalı. Değerli kardeşlerim, herkesin Allah katında değeri vardır. Herkesin insanlar yanında belli bir değeri vardır. Sen daha iyisine layıksın, kibiri beraberinde getiren hastalıklı bir cümle. Ama bu şeytanın vesvesesine çoğu insan, özellikle bayanlarımız buna kanabiliyor, aldanabiliyor. İkincisi, o seni anlamıyor vesvesesi. Arada bir tatsızlık, bir huzursuzluk çıktığı zaman şeytan ilk olarak kadına ya da erkeğe gelip diyor ki boşuna uğraşma, o seni anlamıyor. Çünkü değerli kardeşlerim, biliyor ki şeytan bu cümleyle empatiyi öldürecek. Yani kişinin karşı taraftaki kişinin yerine kendini koyması ölçüsü olan empatiyi ortadan kaldıracak. Evlilikte anlaşılmak değil, anlamaya çalışmak esas olmalı. Dolayısıyla ben onun yerinde olsam ne yapardım diye karşı taraftaki kişiyi anlama gayreti içerisinde olmalıyız. Yoksa evliliklerde sıkıntılar bu vesveselerle devam eder gider. Üçüncüsü, değerli kardeşlerim, şeytanın tartışan eşlere verdiği vesvese, sen bunu affetme sakın, Affedersen tekrar yine yapar. Af duygusunu öldürüyor. Halbuki eşler bir yuva kurmuşlar. Bu yuvayı yürütmeye çalışırlarken birbirlerinin hatalarını affedebilmeleri o ailenin sağlam olmasının nedenlerinden birisidir. Merhamet etmeyene merhamet edilmez diye Peygamber Efendimiz söylemiş. Affetmek zayıflık değil, kalbin büyüklüğüdür. Affetmeyen insan ancak ve ancak kendi kalbini katılaştırır. Bunu iyi bilmek lazım. Şeytan bunu bildiği için sürekli oradan sakın affetme, bir daha yapar, yine yapar diyerek aldatma yolunu seçmektedir. Bir diğeri değerli kardeşlerim, en tehlikeli vesveselerden birisi. Özellikle hanımlara bu vesvese çok geliyor ki günümüzde de bunun örneklerini çok defa görüyoruz. Şeytan şöyle söylüyor. Diyor ki biraz ilgisini çekmek için onu kıskandır. Şu cümlenin tehlikesine bakın. Çok tanıdık bir vesvese. Ama bu değerli kardeşlerim güveni zedeler. Fitneyi büyütür. Kıskandırmak ilgiyi cezaya dönüştürür. Unutma kardeşim. Sevgi oyunla değil, sadakatla olur. Burada aile yuvasını yürütmek bir çocuk oyuncağı değil. Dolayısıyla bunu iyi anlamak lazım. Ailenin kutsallığına küçücük böyle basit vesveselerle zaaf vermeye çalışmak ancak sıkıntılı olur değerli kardeşlerim. Bir diğeri şeytanın verdiği vesveselerden birisi her tartışmada, her sıkıntılı problemlerde, meselelerde sen haklısın, o hatalı vesvesesini verir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, karşılıklı iki tane eş bir tartışma yaptıkları zaman oturup birbirlerini anlamaya çalıştıklarında problem çok basit çözülecekken ama herkes kendini haklı görmeye bakıp bunu aileler de pohpohlayarak benim kızım haklı, benim oğlum haklı, evladım haklı üzerinden yürütmeye kalktığı zaman değerli kardeşlerim hakkaniyet ortadan kalkar. Şunu bilin ki haklı olmak değil, hakkaniyetli olmak lazım. Şeytan bu sen haklısın o hatalı sözüyle seni haklı çıkarmaya çalışmıyor. Ancak senin kibrini yükselterek, büyüterek bu yuvayı çürüme noktasına getirmeye çalışıyor. Bir diğeri değerli kardeşlerim şu vesveseyi sık sık verir. Şu vesveseyle gençleri kandırmaya çalışır. Bırak gitsin, değerini anlasın. Ufak bir meselede, bir problemde Kız babasının evine gittiğinde erkeğe şu vesvese hemen geliyor. Bırak bir gitsin, değerini anlasın. Değerli kardeşlerim, bu bir tuzaktır. Sevgiyi öldürür. Belki onun gittikten sonra geri gelmesini beklerken kalpler soğur, sevgiler biter, saygılar ortadan kalkar. Mümin mümine kin gütmez, bir kusurundan hoşlanmazsa başka bir özelliğinden razı olur buyurdu Peygamber Efendimiz. Bir diğeri, kızın ve erkeğin annelerinin babalarının devreye girmesinden sonra ortaya çıkan şeytanın vesvesesi, fitnesi şu: senin gibisini asla bulamaz. Değerli kardeşlerim, senin gibisini bir daha bulamaz sözü şeytanın en büyük vesvesesi. Bu tevazuyu ortadan kaldıran, kibri veren bir şey. Halbuki Allah kibirli olanları sevmez. Senin gibi birisi diye bir şey yok. Herkes Allah katında takva esasına göre kuruludur. Dolayısıyla kendimizi değil Rabbimizi yüceltelim. Bu aileyi ayakta tutmak istiyorsak değerli kardeşlerim, böyle bir kibir envaresi göstermememiz lazım. Boşuna uğraşma, zaten değişmez sözü de kalbi katılaştırır. Şeytanın en büyük vesveselerinden birisidir. Değişmez diye bir şey yok. Dua ile, sabırla nice insanların değiştiğini biz görebiliyoruz değerli kardeşlerim. Ve en son olarak da son vurucu darbeyle şeytan şu vesveseyi verir. Der ki artık ona karşı içinde bir duygun kalmadı. Bir sevgi kalmadı, bir saygı kalmadı. Boşuna uğraşma, bu işi yürütmeye çalışma diyerek vesveseyle son hamlesini vurur. Kalbi dondurur, sevgiyi bitirir. Değerli kardeşlerim, ama şunu unutmayın. Bu da şeytanın vesvesesidir. Duygular bitmez. Bugün kızgınlık olur ama yarın tekrar sevebilirsin, saygı gösterebilirsin. O yüzden şeytanın bu saydığım vesveselerine asla ve kat'a prim vermeksizin aileyi ayakta tutmak bizim vazifemizdir. Biz aileyi mezara kadar değil, cennete kadar yürütmek, götürmek zorundayız. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri şeytanın vesveselerinden, şerrinden koruyup muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.